Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca Edebiyat öğretiyor. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2023 AYT Divan Edebiyatı Nazım Şekilleri hakkında dersimiz olacak ve lütfen videolarımıza geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizler için emek verdim. Bunun karşılığı olarak bu şekilde kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum. Ve ufak bir hatırlatmadan sonra sevgili öğrenciler, geçtiğimiz yıllarda sınavlarda çıkmış olan konulara baktım ve sizler için bu yılda gelebilecek tarzda olan notlar hazırladım diyorum ve hemen Divan Edebiyatı konusuna geçelim ve Divan Edebiyatı'nın genel özellikleriyle başlayalım diyorum. Divan Edebiyatı genel özellikleri nelermiş? Divan Edebiyatı genel özellikleri. Divan Edebiyatı 13 ve 19. yüzyıllar arasındadır diyoruz ve ilk temsilcisini Hoca Dehhani oluşturmakta. Nazım birimi beyit ve dörder dizeden oluşmuş bentlerdir diyoruz ve yazı dili Arapça, Farsça tamlamalarla yüklüdür. Türkçe ile yazılı eserler vardır. Böylece Osmanlı Türkçesi denilen yazı dili oluşturulmuştur. Tam ve zengin kafiye kullanılmıştır diyoruz ve aruz ölçüsüyle eserler yazılmıştır divan edebiyatında. Baktığımızda eserlerde çok fazla söz sanatı ve mecaz kullanılmıştır. Ağır ve süslü bir dil kullanmak maharet sayılmıştır. Ve aynı zamanda konular soyuttur ve mazmunlar çokça kullanılmıştır eserlerde. Eserlerde mahlas kullanılmıştır ve divan adı verilen kitaplarda o dönemin sanatçıları eserlerini toplamışlardır diyoruz. Ve şarkı, tuyu gibi biçimler Türkler tarafından edebiyatımıza kazandırıldığı gibi daha çok Arap ve Fars edebiyatından da nazım şekilleri, biçimleri alınmıştır bu dönemde. Aşk, din ve tasavvuf ve mitoloji konuları çokça işlenmiştir diyoruz. Yine sanat anlayışına geldiğimizde sanat sanat içindir görüşü hakimdir ve şairler kafiyenin göz için olduğunu söylemişlerdir. En çok gazel, kaside, mesnevi ve rubai nazım biçimleri kullanılmıştır. Aynı konular farklı dönemlerde işlenmiş olup Leyla ile Mecnun, Yusuf-u Züleyha adını taşıyan birçok eser yazılmıştır diyoruz. Divan edebiyatını bu şekilde toparladıktan sonra özelliklerini belirtmiş olduk.
Ve gazele geldik. Gazel divan edebiyatının en yaygın nazım biçimidir. Ve beyit sayısı 5-15 arası değişir. İlk beytine matla, son beytine makta denir diyoruz. Kafiyelenişi ise A, A, B, A, C, A şeklindedir. Bilgisini verdikten sonra hemen gazel ile alakalı yek ahenk gazel, yek avaz gazel neymiş bir bakalım. Yek ahenk gazel, gazelin tamamında anlam bütünlüğü olmasıdır. Yek avaz ise gazelin tamamında söyleyiş güzelliğinin bulunmasıdır. Bilgisini verdikten sonra musammat gazele de bakıyoruz. Musammat gazel ise gazellerde dizi ortalarında kafiye olmasıdır diyoruz. Musammat gazel bilgisi bu şekildeydi. Hemen geliyoruz divan edebiyatında sevgili için kullanılan mazmunlara. Burada en çok kullanılan mazmunları görüyoruz ve servi dendiğinde sevgilinin boyu, keman dendiğinde kaşı, gonca dendiğinde dudağının kastedildiği, badem nergis dendiğinde gözünün kastedildiği, inci dendiğinde diş, gece ve yılan sözleriyle ise saçının kastedildiği bilgisi yer almakta. Bu şekilde divan edebiyatının sevgili için mazmunlarını gördükten sonra hemen diğer bilgimize geliyoruz. Diğer bilgimizde de divan şiirinde nazım türleri var. Önemlidir. Buraya dikkat çekiyoruz. Her zaman geliyor ve bu yılda gelecek, size net kazandıracak bir video. Hemen bakalım. Divan şiirinde nazım türleri. Hilye. Hilye, Hazreti Muhammed'in fiziksel özelliklerini anlatan eserlerdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Pentname, İslami ahlak ve adab hakkında yazılmış eserlerdir diyoruz. Kıyafetname'ye geldiğimizde insanların fiziksel özellikleriyle kişilikleri arasındaki ilişkinin anlatıldığı eserlerdir. Muamma, bir ismin gizlendiği bilmeceleri denir. Mersiye, ölülerin ardından yakılan ağıtları içeren eser. Surname, şehzadelerin doğumları, sünnetleri, evlenmeleri gibi sevinç ve mutlulukları anlatan eserlerdir diyoruz. Aşağıya doğru geldiğimizde Şehrengiz'i görüyoruz. Şehrengiz bir şehrin güzellikleri ve güzelliklerinin anlatıldığı eserlerdir. Fütüvvetname ahilikle ilgili adabın anlatıldığı eserler olup, tezkere alimlerin, şairlerin, sanatkarların veya herhangi bir meslek erbabını hayatını ve eserleri hakkında bilgi içeren kaynaklardır.
Bilgisinden sonra Siyer, Hazreti Muhammed'in hayatını doğumundan ölümüne kadar bütün yönleriyle ele alan eserleri denir ve aynı zamanda bununla ilgili ilim dalını ifade eder diyoruz. Hilye ise peygamberin dış görünüşünün anlatıldığı eserlerdir. Hamse bir şairin beş mesnevisinin bir araya getirilmesiyle oluşturulan yapıtlardır dedikten sonra değişik konularda da kaleme alınır bilgisi yer almakta. Teshil, bir şiirin aynı ölçü ve kafiyelerle benzerini yazmak demektir. Bu şiir türünün nazıreden en büyük farkı mizahın ön planda tutulmasıdır. İçerisinde eleştiriye de yer verir. Münşaat, sanatlı bir dille yazılmış düz yazıların ve mektupların bir araya toplandığı eserdir diyoruz. Bu şekilde bilgilerimizi verdikten sonra geldik divan edebiyatı akımlarına. Divan edebiyatı akımları. Divan edebiyatında Türkiye basit, mahallileşme, hikemi tarz, sekbindi gibi akımlar ve onların temsilcileri mevcut. Türkiye basit divan edebiyatı nazım biçimleri ve aruz ölçüsü kullanılmaya devam edilmiş ancak şiirler sade bir Türkçe'de yazılmıştır. Mahallileşme divan edebiyatında yerli unsurları daha fazla yer verme anlayışıyla ortaya çıkmıştır. Günlük sıradan olaylar şiirin konusudur. Temsilcileri Baki Nedim, Enderunlu Vasıf, Şeyhülislam Yahya'dır. Hikemi tarz düşünceye ağırlık veren, insanı doğruya, güzele yönlendirmeyi amaçlayan didaktik içerikli şiir anlayışıdır. Temsilcileri Nabi, Koca Ragıp Paşa'dır. Sebk-i Hindi, Hint tarzı anlamına gelir. Şiirde anlam derinliğine önem verilmiş, hayal gücünün sınırları zorlanmıştır. Kapalı anlam yer alır. Temsilcileri Nefi, Neşati Naili, Fehmi Kadim ve Şeyh Galip'tir. Bu şekilde divan edebiyatı akımları hakkında bilgimiz de bu şekildeydi. Bakıyoruz, beyitlerle kurulan nazım biçimlerine geldik. Beyitlerle kurulan nazım biçimleri, bunları da bilmemizde çok fayda var diyoruz. Çok iyi bilmeliyiz. Kaside, gazel, mesnevi, müstezat, kıta. Baktığımızda müstezat bilgisinde uzunluğu, kısalığı, bir uzun bir kısa nazım şeklini ifade eder. En çok gazelde görülür diyoruz müstezat için. Ve kıtaya geldiğimizde kıta nazım biçimi 2-12 beyitten oluşur. Kafiye düzeni A, B, C, B, D, B şeklindedir diyoruz ve konu sınırlaması yok. Matla beyti yoktur. Beyit sayısı 2'den fazlaysa kıta 2-1 adını alır bilgisi yer almakta.
Baktığımızda terkibi bent ve tercih bendi görüyoruz. Terkibi bent 6-12 beyit arası değişir ve 3-12 bent sayısı vardır diyoruz. Baki, Şeyh Galip önemli temsilcileridir. Vasıta beyti bulunur terkibi bentte. Tercih bent ise beyit sayısı 4-10 beyittir. Bent sayısı 3-12'dir ve vasıta beyti değişmez olarak burada bilgisi yer alıyor ve farkı da terkibi bentten budur diyoruz. Rubai'ye geldik ve Rubai kafiye düzeni A, A, B, A şeklindedir. Azmizade Haleti edebiyatımızda önemlidir diyoruz. Bilgisini verdikten sonra Fuzuli'nin eserlerine geldik. Burada Fuzuli'nin birkaç tane eseri yer almakta. Bakalım. Bengübade, Leyla ve Mecnun, Şikayetname, Rindü Zahid, Şahu Geda, Hadiketü Süheda. Mengübade Fuzuli'nin mesnevisini oluşturmaktadır. Leyla ve Mecnun mesnevidir. Şikayetname mektup, Rindü Zahid iki kişinin karşılıklı konuşmasına ibaret olan eser, mensur, münazaradır. Şahu Geda mesnevi oluşturmakta. Hadikatü Süheda maktal türünde eseridir diyoruz. Fuzuli'nin eserlerinden örnekler bu şekildeydi sevgili öğrenciler. Buraya geldiğimizde Naat, Culusiye, Beytül Kasit kelimelerini görüyoruz. Bakacak olduğumuzda Naat, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi övmek için yazılan kaside türüdür. Culusiye ise padişah tahta çıktığında yazılan kaside türüdür. Beytül Kasid, kaside nazım şeklinin en güzel beytine denir. Bilgisini sizinle paylaştım. Evet, hemen baktığımızda burada Mesnevi görüyoruz. Mesnevi bilgisi yer alıyor ve beyit sayısı sınırsızdır diyoruz. Konu bütünlüğü vardır. Kafiye düzeni A, A, B, B, C, C'dir. 5 mesnevinin bir araya getirilmesiyle hamse oluşturulur bilgisi yer alıyor. Mesneviler konularına göre sıraya ayrılıyor ve mesnevilerin konularına göre sıralanması. 1. Savaş ve kahramanlık konularına göre mesneviler. 2. Aşk konusunu işleyen mesneviler. 3. Dini ve tasavvuf konulu mesneviler. 4. Aşk konulu mesneviler. 5. Ahlak konulu didaktik mesneviler. Şiirleri anlatan mesneviler, eğlenceleri ve düğünleri anlatan mesneviler, mizahi ya da eleştirel mesneviler olmak üzere 8 grupta yer alıyor.
Birinci grubumuzda savaş ve kahramanlık konularına göre mesnevilere geldiğimizde İskendername, Ahmedi, Şehname, Firdevsi, aşk konusunu işleyen mesneviler Vamuk Azra, Hüsrev Şirin Şeyhi, Leyla ve Mecnun Fuzuli, Cemşid-i Hurşit Ahmedi, Gül Bülbül, dini ve tasavvufi konulu mesneviler ise Vesiletün Necat Mevlid, Süleyman Çelebi, aşk konulu mesneviler Şeyh Galip, Hüsnü Aşk adlı eseriyle yer alıyor. Garipname'de Aşık Paşa'nın eseri burada yer alıyor. 5 nolu maddede ahlak konulu didaktik mesnevileri görüyoruz ve Hayriye, Hayrabat Nabi, Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Risaletün Nusiye Yunus Emre'yi görüyoruz. 6 numaralı şehirleri anlatan mesnevilerde Şehrengizi Bursa Lami, Hubbanname, Enderunlu Fazıl ismi burada yer alıyor. 7 numarada eğlenceleri ve düğünleri anlatan mesneviler Surname, Vehbi yer alıyor. 8 numarada ise mizahi ya da eleştirel mesnevilerde Harname, Şeyhi görmek mümkün. Kısa notlara geldiğimizde ise şöyle hazırladım sizler için, karşınıza çıkarsa bunları cevaplamanız açısından. Fuzuli aşkı, ilahi aşkı temsil eder, aşk ızdırap şairidir. Baki aşkı mecazi aşk oluşturur. Bağdat'ta Ruhi terkibi bent, tercih bent yazarıdır. Ziyade bir nazım şeklinin her mısrası veya her beytinin sonuna aynı ölçüde bir kısa mısra eklenerek meydana getirilir. Eklenen kısa mısralara ziyade denir. Anjambuman ise şiirde cümlelerin bir dize ya da beyitte bitmeyip diğer dizi, beyit veya bentlere kaymasıdır. Vasıta beyti ise beyitleri birbirine bağlayan beyiti oluşturmakta. Seci bilgisine geldiğimizde ise seci cümlelerin ya da bir cümle içinde birden çok sözcüğün sonlarındaki ses benzerliğine seci denir diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugün oldukça uzun bir videoydu. Burada nazım şeklini görmek açısından güzel bir çalışmaydı diyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sizlere kolay gelsin. Hoşça kalın.